Sevgili patronunuz kaza yaptıktan sonra dedi ki ben dersimi aldım. Dersini mersini almamış. Bu kadar insanın ekmeğine bir dakikada çıkartmaya İmzaladık.
Yok.
İmzalasanız da dava edeceğiz. Problem değil. İmzalamamak şu açıdan iyi. Burayı kapatmalarının sebebi sendika buraya girmesin. İnsanlar 17 bin liraya çalışmak zorunda kalsın. Kölelik sistemi devam etsin. Dertleri bu. Bu fabrikayı kapatacaklarını zaten biliyorduk. Gözdağı vermek için. Duydular şimdi. Ordu'da da başladı. Lüleburgaz'da da başladı. Çek arkadaşlar izleyecekler.
Çekiyorum. Çekiyorum abi.
Bir öncelik olarak avukatımızın haberi var. Tamam mı? Bir toplantı yapacağız. Bağlantımız var. Hiç kimsenin hiçbir kaybı yok. Korkmanıza gerek yok. Sendika olmasaydı da bu adamlar istediği zaman fabrikayı kapatıp sizi kapının önüne koymayı zaten istedikleri zaman yapabiliyorlardı. Şimdi avantajınız ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Kıdeminizi, ihbarınızı alacağız. Hepinizin de geri dönüşünü isteyeceğiz. Duyuyor mu beni Mehmet Kaya? Bu fabrikaya sendika girecek. Tamam mı? Merak etmeyin. Şimdi diğer arkadaşlarımız da Manisa'dan yola çıktı.